Arkadaşlar herkese merhaba, iyi akşamlar. Ee, ilk başta birinci sınıf arkadaşlarla başlamak istiyorum. Ee, eğer ikinci sınıfsanız bu kısmı bir yirmi otuz saniye ileri sarabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, ekranımda gördüğünüz gibi birinci sınıf arkadaşlarımızın Atatürk İlkeleri, İnkılap Tarihi, Türk Dili, Yabancı Dil, İngilizce gibi üç tane bu beş i dersleri dediğimiz zorunlu dersleri seçmesi gerekiyor. Bir de burada gördüğünüz dört tane dış ticaret işlemleri iki, ticaret hukuku, İktisat iki, bir de pazarlama yönetimi diye şu dersleri arkadaşlar bir kere zaten alacaksınız. Bunların haricinde sevgili arkadaşlar bu kaç tane etti? dört, üç de buradan yedi. iki tane de zorunlu seçmeli açtık bu dönem size arkadaşlar. Bu derslerimizden bir tanesi bilgi teknolojileri ve inovasyon olması lazım. Bilgisayarla alakalı bir şeydi. Çıkar zaten karşınıza sistemden. Diğeri de arkadaşlar ihracatta devlet destekleridir. Yani toplamda dokuz tane dersi seçeceksiniz ve bu şekilde kaydınızı tamamlayacaksınız sevgili birinci sınıf arkadaşlar. İkinci sınıf arkadaşlara gelince onlar da arkadaşlar alttan dersi olmayanlar için konuşuyorum. E, ve kredisi yeterli olan arkadaşlar için konuşuyorum. Uluslararası iktisat, gümrük işlemleri, uluslararası pazarlama ve mesleki yabancı dil, bu dört tane dersi seçiyorlar. Bunların toplamları arkadaşlar on dört A K T S yapıyor. Bununla birlikte bir de iş yeri eğitimini seçecekler. O da on iki A K T S, toplamda yirmi altı A K T S yapıyor. E, zaten her dönem otuz A K T S'lik seçme hakkı veriyoruz. Yanında da stajı seçtikleri zaman dört A K T S kayıtları tam oluyor. <coughs> Peki problem nerede? Değerli arkadaşlar, ders kaydı yaptığınız zaman muhakkak alttan aldığınız dersler oluyor. Alttan aldığınız derslerde sizin için problem teşkil ediyorlar. O problemimiz de nedir? Ee, acaba alttan aldığımız derslere kredimiz yetecek mi? Onu da şöyle bir hesapla yaparsınız. iki sıfır sıfırın altında ortalamaya sahipsiniz. otuz T L'lik paranız var, otuz krediniz var demektir. Derslerin her birinin kredisi de para gibi düşünün. Mesela e, biz staj bir dersini, bu staj dersini biz biraz uydurma bir şey olarak koymuşuz sisteme. Yaz stajını bununla giriyoruz. Krediniz yetiyorsa seçiyorsunuz arkadaşlar. Yetmiyorsa seçmeseniz de olur. Bir problem teşkil etmiyor bu ders bizim için. O yüzden aslında biz size yirmi altı A K T S'lik ders veriyoruz. E, ortalamanız bir seksenin üstünde olduktan sonra ikinci sınıftan ders alıp e, alttan e, önce zorunlu olanları, sonra kalan krediniz kadar da üstten ders alacaksınız arkadaşlar. E, diyelim ki mesela arkadaşımızın ortalaması bir doksan, e, dört A K T S'lik ders alttan alıyor. Hiçbir şekilde uzatmadan alabilir. E, beş A K T S'lik ders alması gerekiyorsa alttan, alttan bu durumda üstten bazı dersleri bırakacak. Oradaki strateji ne olsun? Yaz okulunda açılma ihtimali güçlü olan bir dersi bırakmanızı tavsiye ederim.
Bu durumda iş yeri eğitimini muhakkak almanızı yine tavsiye ederim. Ee, mesela uluslararası iktisat gibi, mesleki yabancı dil gibi e, dersler mesela yaz okulunda açılırlar. O yüzden onları tercih etmenizi de tavsiye ederim. Ee, mesela diyelim ki arkadaşımızın ortalaması iki sıfır sıfır ve üstünde. Bu durumda otuz altı A K T S'lik sistem onlara ders alma hakkı verir. Bu durumda arkadaşlar yapmanız gereken şey altı A K T S fazladan alacaksınız. dörtte staj biri seçmezseniz yapar on A K T S. on A K T S'ye kadar alttan dersi hiçbir şekilde uzatma yapmadan alabileceksiniz. Ee, ama bu sefer de mesela on bir A K T S'lik dersten kalmışsanız alttan alacaklarınız, bu sefer de o ayağınıza bağlı olacak ve yine bir dersi bırakmak durumunda kalabilirsiniz. Özetle sevgili arkadaşlar, almak istediğiniz ders saati, kredinizi yönetmenizin şekli öncelikli olarak alttan dersler, sonra zorunlu derslerimiz, ardından da iş yeri eğitimi. Zor durumda kalır da bazı arkadaşlarımız iş yeri eğitimi e, yapamazsa bu durumda o arkadaşlar için seçilmiş dört tane seçmelimiz var. Ben size iş yeri eğitimini seçmenizi öncelikli olarak tavsiye ediyorum. Çünkü iş yerinde daha iyi öğreniliyor bu meslek. Seçmeli dersler de var ama o biraz daha mecbur kalınca tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Geçtiğimiz dönemlerde alttan e, diyelim ki dış ticaret lojistiği dersi almışsınız, paket programları dersinden kalmışsınız. Bu gibi arkadaşlarımız da e, bu dönem onların yerine ihracatta devlet destekleri ve e, bilgi işlem teknolojileri işte veya o inovasyon neyse o ders, onu alacaksınız arkadaşlar bu dönem. Kabaca benim anlatmaya çalıştığım şey bu kadar anlatmak istediğim sevgili arkadaşlar. Ders kayıtlarınızı yapmanız için İnegöl Meslek Yüksekokulu'nun sayfasında hangi dersin hangi gün ve saatte olduğuna dair olan ders programınız ilan edilmiş durumda. Oraya da bakarsanız daha sağlıklı bir ders seçimi yapabilirsiniz. Ee, zorunlu durumlarda dediğim gibi arkadaşlarımız şayet e, şey bulamaz da iş yeri eğitimiyle ilgili ciddi sorunlar yaşar da giremezse bir yere, onun yerine açılan dört tane seçmelimizi de söyleyerek bitirelim. Uluslararası Ekonomik Kuruluşlar ve Türk Ekonomisi ben veriyorum. E-Ticaret Ahmet Neca hocamız, Kalite Yönetim Sistemleri arkadaşlar e, Mehmet Ciranoğlu hocamız, bir de Finansal Yatırım Araçları var. Mustafa Şentürk hocamız. Bunlar da bu dersleri veriyorlar. Ders programından bakabilirsiniz. Bütün bunlara rağmen anlayamadığınız bir konu olursa sevgili arkadaşlar, bütün bunlara rağmen e, yine sormak istediğiniz sorularınız olursa ders kayıtlarıyla ilgili e, bana mail atabilirsiniz ya da e, temsilcilerim vasıtasıyla mesaj olarak gönderebilirsiniz. E, herkese yeni dönem şimdiden hayırlı olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.